Osman Hamdi Bey'i ne kadar tanıyorsunuz? Ressam, siyaset adamı, arkeolog, müze yöneticisi ve Mimar Sinan Üniversitesi'nin kurucusu olmanın yanında o tam bir misyon adamı. O, kadını resimlerde bir dogma olmaktan çıkarmış. Eşi ve ailesine verdiği önem ve değeri de çektirdiği fotoğraf karelerinden izliyoruz. Aile yaşamında duygusal, kendini geri planda tutan, ailesine öncelik veren çok farklı bir Osman Hamdi görüyoruz. Belki de sevgiye en çok ihtiyacımız olan bugünlerde Mimozalı Kadın içimizi ısıtacak. Bugün sizinle paylaşmak istediğim eser, Osman Hamdi Bey'in eşi Marie Hanım'ı, sonradan Naile Hanım olarak bildiğimiz, resmettiği bin dokuz yüz altı tarihli tuval üzerine yağlı boya olan Mimozalı Kadın eseri. O dönemde daha kadınlar tuvallere konuk olarak yansımamışken, Osman Hamdi Bey tuvalinde kendi eşini resmetme cesaretini göstermiş. Osman Hamdi Bey ne kadar oryantalist resim tarzını benimsemiş olsa da diğer oryantalistlerden farklı bir tarza sahip. Mimozalı Kadın bu bağlamda çok belirgin özellikler taşır. Resmin fonu yani arka planı tamamen kırmızının tonları kullanılarak boyanmıştır. Bu yöntem ilgiyi tamamen portreye yönlendirir. Gözlerimiz portrenin yüz ifadesi, mimik kullanımı ve yüz yapısını inceler. Eğer fonda mimari bir eleman, renkli süslemeler gibi detaylar olsaydı, gözümüz onlara da takılacak, dolayısıyla dikkatimizi portrede toplayamayacaktık. Fonda kırmızının kullanılması bir diğer anlamda şu şekilde yorumlanabilir. Aşkın kalplerimizi ısıtması gibi Osman Hamdi Bey eşine duyduğu aşkı ve sevgiyi kullandığı kırmızı tonlarla ifade etmiştir. Fonun sağ kısmında, yani mimozaların arkasında fırça darbeleriyle oluşturulmuş adeta koyu bir dumanı anımsatan bölüm ise hala taze kalan aşkın bir temsili olarak yorumlanabilir. Bu alan aynı zamanda resmin derinliğine de katkı sağlamaktadır. Resimde bir diğer dikkat çeken unsur ise kıyafetlerdir. Kadının pelerini simsiyahtır. Fakat içerisinde yer alan elbisesi saten, parlak kumaşlardan yapılmış ve dantellerle süslenmiştir. Siyah pelerinin altında ışıl ışıl, çok şık bir görünüm sunar. Bu görüntü aynı zamanda yüzünü batıya dönmüş bir yaşam stilini de yansıtmaktadır. Osman Hamdi Bey'in gelişime olan arzusu ve batıya dönük yüzü kullandığı bu yöntemlerle farklı eserlerinde de görülmektedir.
Ve mimozalar, aşkın ve baharın simgesi. Bahar gelmek üzereyken açan mimoza çiçekleri, tazeliği, yeni başlangıçları ve kadını sembolize etmektedir. Sarı rengin resimde tercih edilme nedeninin sembolize ettiği duygular olduğu kadar, parlak sarı rengiyle ışıl ışıl parlayan çok dikkat çeken bir renk olmasıdır. Sarının şiddeti ve diğer renklerle olan karşıtlığı ilk bakışta dikkatleri çekmektedir. Tuvalin sağ alt kısmına baktığımızda dikkatlerimizi çeken mimozaların adeta resmin dışına taştığıdır. Bu anlayış resmin geneline hakimdir. Mimoza çiçekleri tuval dışında da devam ettiği hissini verir ve adeta kokusunu hissettirir. Tıpkı sevdiği kadın Naile Hanım gibi. Mimoza çiçeklerini daha yakından araştırdığımızda zor kırılan dalları ve hoş kokusu ile kadına ithaf edilen bir çiçek olduğunu da göreceksiniz. Osman Hamdi Bey'in bu detayı atlaması düşünülemezdi. Mari'nin yani Naile Hanım'ın vücut duruşu dikkatlerimizi çeken bir başka unsurdur. Sanatçı figürü tuvalin tam ortasına konumlandırmak yerine biraz sola yatık konumlandırmıştır. Naile Hanım ön ve yandan bir görünüşle sandalyeye oturtulmuş fakat çok dikkatli bakınca sandalye detayı dikkatlerimizi çekiyor. Figürün bu duruşla resmedilmesi aynı zamanda klasik olanı değil, daha modern bir resmetme tarzına dikkatleri çekiyor. Her zaman bildiğimiz gibi Osman Hamdi'nin klasik olanı aşmak isteyen ilerici tavrının Mimozalı Kadın resminde de yaşamaya devam ettiğini görüyoruz. Mimozalı Kadın, bugün Mimar Sinan Üniversitesi Resim ve Heykel Müzesi koleksiyonunda yer almaktadır. Eğer müzeyi ziyarete giderseniz daha yakından da inceleyebilirsiniz. iki bin yirmi yılında Mimar Sinan Üniversitesi ve Beyoğlu Belediyesi işbirliği içerisinde eserin bir kopyası Kılıç Ali Paşa Mahallesi Beyoğlu'nda bulunan enli yokuş merdivenlerine resmedilmiştir. Bu bölgenin tercih edilme sebebi geçmişte Osman Hamdi Bey'in bu bölgede belediye başkanlığı görevi yapması ve Mimar Sinan Üniversitesi kuruculuğu görevini üstlenmesidir. Belediye ve üniversite resim bölümü öğrencilerinin bu ortak çalışması zamanında bu bölgeye iz bırakmış olan Osman Hamdi Bey'e ve hizmetlerine adeta bir teşekkür niteliği taşımaktadır.
Evet sevgili izleyiciler, bugün çok sevdiğim Osman Hamdi Bey'in yine çok sevdiğim eseri olan Mimozalı Kadın eserini konuştuk. Mimozalı Kadın eserinin küçük bir resim okumasını gerçekleştirdik aslında. Eğer siz de keyif aldıysanız beraber bu yolda yürümek çok isteriz. Lütfen Semra Ay Çırpan YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Aşık Portreler Osman Hamdi Bey'in Mimozalı Kadını ile başladı ve bundan sonra da farklı ressamların sevdiği kadınlara ithaf ettiği eserlerle devam edecek. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sizlere çok sevdiğiniz, doğru insanlarla beraber olduğunuz harika bir on dört Şubat diliyorum. Sanatsız ve sevgisiz kalmayın. Hoşça kalın.